Benim babam bana böyle davranmaz. Ben seni çok şımarttım. Ben oruç tutuyorum ya. Bak sah sahura da kalktım. Sigara içirdin it oğlu. Vallahi unutup yaktım bir ya. Bir paket sigara içtin hayvan oğlu hayvan. Bir de oruç numarası yapıp iftarda kocaya söküyorsun sen oku diye. O Allah'ınla benim aramda. Vallahi, Vallahi unutmuştum. Katma. Allah benim bir bilir. Bak sigarayı da unutup içti kan da. Unuttum bak bir daha olmayacak. Sigarayı unuttun ha. Ha unuttum. Dört tane de lahmacun yemişsin. Ya Onu baba. Nasıl unutma oğlum. Alzheimer oldun hayvan. Ama sen haklısın. Sadece sen sigara kes. içtin. Bana yalan Sadece söylesen hadi iş. Allah'tan da mı korkuyorsun? Dinlemişsen ki. İto yalan söylesen. Yok ne yalanı? Hep o dayıların çektin. Onlar da senin gibi beynamaz. Lahmacun yemedim. Hele yemin et yemedin. Vallahi yemedim. İto olit. Şimdi bu adamı dinle. Ben öz Putin küreh lahmacunun sahibiyim. Bugün bizi aradı dedi ki babamın kolesterolü var acil izle dört tane lahmacun getirin. Amca sen sakin ol Ramazan günü küfür söyleme. Ben de getirdim sana teslim et. Yalan söylüyorsun. Hem sen. beni hem loğantacıyı hem de Allah'ı kandırır. Bak evlat işte. Kardeş bütün bu olanlar bundan mı ibaret bitti mi? Bitti amca hepsi. Burada adalet yok hiçbir şekilde. Ben yabancı hakem istedim şu an. La ne yabancı hakem? Burada şu an adalet yok. Ben yabancı hakem istedim. Ya. Unuttum baba. Burada şu an adalet yok. Yabancı hakem istedim ben. Öyle bir şey yok. Sen burada bana böyle davranırsan dışarıdan ya yoksan? Dışarıda derken? Avrupa'da yoksan yabancı hakem olacak. Alzheimer'dan deliye dönüştü. Ne konuşsan la sen? Yarın doğru teraviye.